Biliyorsunuz çocuklarımızı büyütürken birçok efsane, yanılgılar olarak adlandırdığım yanılgılar var. Bunlardan üçüne değineceğim. Bunlar konu çocuk yetiştirmeye geldiğinde yanlış olan şeylerdir. İlki, niceliktense kalitenin daha önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Çocukların hayatlarını gerçekten etkileyen şey onunla geçirilen zamanın kalitesidir, miktarı değildir. Dostlar, bu bir yanılgı. İstediğiniz tüm kaliteli zamana sahip olabilirsiniz ama çocuğu etkilemek için kaliteyi sağlamak zaman alır. Çocukların yalnızca kaliteli değil, bazen uzun sürelere, bazen de anne babayla geçirilen kısa sürelere ihtiyaçları vardır. Ve bu yüzden çocuğumla kaliteli zaman geçirirsem ihtiyacı olan şeyi sağlamış olurum düşüncesi bir yanılgıdır. Unutmayın, zamanın kalitesi kadar süreye de ihtiyaç var. Ve ikinci yanılgı. Biliyorsun Josh, herkesin beklediği o büyük anlar var. Bunu birçok şirket yöneticisinden duyuyorum. Bu büyük anlar. Örneğin Disneyland'e gideceğiz gibi. Ben bunu Disneyland zihniyeti diye adlandırıyorum. 2 ay sonra Disneyland'e gideceğiz, tatile gideceğiz, bunları yapacağız. Bunlar çocuklarıma yaptığım yatırımlardır. Evet, ne yanılgı ama değil mi? Herkesin beklediği bu anlar önemlidir ve çocuklar bu anları hatırlarlar ama genelde bir çocuğu etkileyen ve hayatını şekillendiren şey bu anlar değildir. Normal günde yaşanan küçük deneyimlerdir. 4 çocuğumun da bana şunu söylediğini biliyorum. Baba, Disneyland'de ve dünyanın her yerinde yaptığımız şeyler, plajlar, hepsi, hepsi harikaydı. Ama biliyor musun baba, benim için en önemlisi günlük rutinlerimizdi. Her gün birlikte yaptığımız küçük şeyler hayatımı gerçekten şekillendirdi. Ve bir diğer yanılgıysa, biliyorsunuz, çocuklarım 14, 15, 16 yaşlarında ve artık gelişecekleri yıllarda geçti. Asla böyle düşünmeyin. Geliştirici yıllar asla geçmez. Aslında bir çocuğun her zaman babasına ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Genellikle anneleri yanında ama bir çocuğun babasına olan ihtiyacı 12, 13, 14, 15, 16 yaşlarında. 2, 3, 4, 5 ve 6 yaşından daha fazla. Gençlik yıllarında daha fazla ihtiyaç duyarlar. Geliştirici yıllar bitmez. Çocuklarımda yaşadığım en büyük etkilerden bazıları ergenlik çağlarındaydı. Çünkü o zaman sizinle akıl yürütebilir, sizinle birlikte düşünebilirler. Onlarla etkileşim kurarsınız. Sorularını cevaplayabilir, hayatlarına gerçeği aktarırsınız. Bu efsanevi yanılgılardan hiçbirinin çocuklarınızı raydan çıkarmasına izin vermeyin.